Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammed ali ve sellem ecmain. Kenz'ül İrfan Şerhi kitabından hadis okumalarına devam ediyoruz. Misafire ikramın fazileti ile ilgili hadis-i şeriflere devam. Münaviden hadis-i şerifler. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, misafir rızkıyla beraber gelir ve hane halkının günahlarının affına vesile olarak gider. Sadaka Resulullah. Misafir on rızıkla gelir, birini yer, dokuzunu haneye bereket olarak bırakır gider. Ayrıca hane halkının ihlası ölçüsünde günahlarını da alır götürür. Gelen misafirleri ganimet bilip en güzel şekilde ağırlarsa kazancın çoğu bize kalır inşallah. Diğer bir hadis-i şerif yine Münaviden. Garibet, garipliğine acıyıp garibe ikram eden kimse için cennet vacip olur. Gurbet doğduğumuz yerin dışında gidilen yerlerdir. Bu gidiş çalışma, tahsil, askerlik gibi sebeplerle ya da savaş, tabi afetler gibi yaşadığımız çevreyi mecburi terk etme olarak gerçekleşebilir. Gelinen yerde ev, iş imkanları sınırlıdır. Böyle kimselere, özellikle dul ve yetimlere acıyıp ikram etmek bizlere cennetin vacip olmasını sağlar inşallah. Amin. Diğer yine Münaviden bir hadis-i şerif. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, kalbi kederli olan garibe güler yüz gösterenleri Cenab-ı Hak mükafatlandırır. Bu dünyaya Rabbimizin rızasını kazanmak için gönderildik. Kalbi kederli olan, evinden barkından uzak düşmüş, dul kalmış, yetim kalmış gariplere güler yüz gösteren, tebessüm edenlerden ve ihtiyaçlarını imkanlar nispetinde gidermeye çalışanlardan Cenab-ı Hak razı olur. Onları dünyada da ahirette de mükafatlandırır inşallah. Amin. Buhari'den diğer bir hadis-i şerif. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, mümin misafirine külfet yüklemekten, misafir için takat haricinde hazırlık yapmaktan nehyolundu, yasaklandı. Külfet, sıkıntılı, zorluk, yorgunluk ve büyük masraflara girmek manasındadır. Misafire külfet yüklenmeyecektir. Maddi ve manevi külfetten kaçırılarak eldeki en iyi imkanlar kullanılacaktır. Takat harici gösterişe kaçan, hatta borçlanarak yapılacak ikramlar da yasaklanmıştır. Eldeki en iyi imkanlar kullanılınca misafir bunu hisseder ve memnun, ve memnun olursa Cenab-ı Hak da memnun olur, fazlasıyla da bizi memnun eder. İmkanların az bir kısmı ikram edilir de misafir memnun kalmazsa Rabbimiz bu durumdan razı olmaz. Allah Teala misafirin kalbine nazar eder. Misafir giderken bir harçlık verilip çoluk çocuklarına da hediye gönderilirse Cenab-ı Hak çok daha fazla sevinir. Bizi de başka konularda sevindirir. Anadolu'muzda bu gelenek diş kirası adıyla Osmanlı ecdadımızın bir güzelliği olarak devam ettirilmektedir elhamdülillah. Böyle davranamayanlar dua ederek misafiri sevmeye çalışmalı, kendilerini ikrama alıştırmalıdır.
Ayrıca misafire yapamayacağı şeyleri teklif ederek ona eziyet etmekten etmek de şiddetle men edilmiştir. Çünkü gelenler Allah misafiridir ve onları bize Cenab-ı Hak imtihan olarak yollamaktadır. Yakın zamanda Konya'nın Ladik kasabasına Ladikli Ahmet Ağa Kuddise merhumun kız kardeşinin cenazesi için giden bir grup kardeşimizi kış günü sabah namazında onları hiç tanımayan bir Ladikli abimiz karşılamış. Anlaşılan siz uzaktan cenaze için geldiniz, öğlene daha çok var diyerek evinin bahçesindeki misafir odasına götürmüş ve siz on on beş dakika istirahat edin, ellerinizi yüzünüzü yıkayın ve ben kahvaltınızı getireyim deyip yanlarından ayrılmış. Bir müddet sonra oğluyla birlikte mükellef bir kahvaltı sofrasıyla gelmişler. Hane halkının hiç haberi olmadığı halde sabahın o erken saatlerinde çorbasından çayını eldeki en iyi imkanlarıyla en güzel ikramları misafirlerin önüne koymuşlar. Kahvaltı sonrası dua edilip Cenab-ı Hakk'a hamd edildikten sonra ev sahibi şükürler olsun ben sizin uzaktan geldiğinizi anlayarak namazdan sonra gözyaşlarıyla Ya Rabbi bu misafirleri bana nasip et diye dua etmiştim. Yüce Mevlam da duamı kabul buyurdu diye hislerini ifade ederek o kardeşlerimize müteşekkir olmuş, yataklarını da hazırlayıp yanlarından ayrılmış. İşte hala yaşanılan Anadolu İslam kültürü bu olsa gerek. Her ne kadar bizleri Batı kültürüne yöneltmek için büyük çaba gösterseler de genlerimizi değiştirmeye muvaffak olamıyorlar elhamdülillah. Kerem ve cömertliğin faziletiyle ilgili hadis-i şeriflere başlıyoruz. Tirmizi'den Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki Allah Teala kerimdir. İkram sahiplerini ve cömertleri sever. Yüksek ahlak sahibini de sever. Kötü ahlak sahibinden hoşlanmaz. Cenab-ı Hakk'ın cömert, ikram sahibi olması her olayda görülmekte. Bizleri öncelikle insan olarak, eşref mahlukat olarak yaratmıştır. Bu büyük bir ikramdır. İnsan olmanın kadir kıymetini bilmeli ve icaplarını yerine getirmelidir. Bu da Cenab-ı Hakk'a kulluktur. Layıkıyla kulluk etmemiz gerekir. Bize elli yüz sene önce akla gelmeyecek büyük imkanlar bahşetmiş ve etmeye devam ediyor. Kıyafet, yemek imkanları bile sınırlıydı. Yamalı elbise, yamalı çorap giyilirdi. Ayakkabı bile sınırlıydı. Bugün ise bir saatte alınan yollar at sırtında iki günde alınırdı. Konaklar da konaklayıp yollarına devam ederlerdi. İşte ilahi ikram bize böyle devam etmekte. Develerle üç ay süren Hicaz yolu üç saate indi. Cenab-ı Hakk'ın böylesine keremine karşı biz de kerim, maddi, manevi ikram sahibi olmalıyız. Bir tebessüm bile ikramdır. Sadaka sevabı vardır. Önce ailemizden başlayarak akrabalarımıza, komşularımıza ihtiyaç sahiplerine ikram etmek, böylece manen, manevi ikram sahibi olmak gerekir. İlim ve maddi imkanlar emanettir. Sevdiklerimize intikal ettirilmelidir. Güzel ahlak, güler yüz, tatlı dil, iyilik yapıp kötülüklerden kaçınmaktır. İkram sahipleri zaten güzel ahlaklıdırlar.
Kötü ahlak sahipleri ise dünyayı eksen almış, Cenab-ı Hakk'ı unutmuş kimselerdir. Böyle sefih kimselerle karşılaşınca onlara gereken tavrı göstermelidir. Ahlaksızlığı ahlak haline getirmiş kimselere tavır konulmazsa azgınlıkları devam eder. İnsanlar onlara menfaatleri nedeniyle iyi davranırlar. Böyle davranılırsa o kimselerin şerri devam eder. Onlara iltifat edenler de şerlerinden etkilenirler. Mazluma da zalime de yardım ediniz buyuruyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Zalime yardım ona tavır koymakla, onu tecrit etmekle olur. Devleti soyanlar geçmişte saygı gördüler ve bu saygıda teşvik oldu. Devlet demek millet demektir. Bu kimseler her birimizin hakkını gasp ediyorlardı. Böyle kimselerden ikrah edip yüz çevirmeliyiz. Rabbimiz kötülerden muhafaza eylesin inşallah. Amin, amin.